Benim ilaç sektörünü tercih etmemin arkasındaki sebep insanların hayatında fark yaratabileceğim bir alan olduğunu düşünmemdi. E, düşündüğüm gibi de oldu. Zira ilaç sektöründe yaşadığınız başarı e, sadece sizin veya e, şirketinizin başarısı değil, birçok insanın sağlık veya hayat mücadelelerinde yakaladığı başarı anlamına da geliyor. Bu açıdan büyük bir tatmini de beraberinde yaşıyorsunuz. Sürekli değişen dünyada e, ortaya çıkan sağlık sorunları da mücadele her geçen gün daha kritik ve daha zorlu bir hal alıyor. Bizler de ilaç sektörü olarak karşılanmamış ihtiyaçlara yönelik e, hızlı ve etkin çözümler üretmeye çalışıyoruz. Teknoloji bu anlamda sağlık sektöründe de e, dönüştürücü bir etki yaratıyor. Bunun, e, bu mücadelenin en güzel örneklerinden birini pandemi sürecinde hep birlikte yaşadık. E, çok hızlı bir şekilde aşılar, tedaviler insanlığın kullanımına sunulabildi. Bu, bu yönüyle e, sağlık sektörünün insanlığa kattığı değerin e, yaşamın ta kendisi olarak yorumlamak herhalde çok da abartılı olmayacaktır diye düşünüyorum.